Merhaba sevgili öğrenciler. Matematik gezgininde bugünkü durağımız çarpma işlemi. Gelin birlikte öğrenelim. Eksi 4 çarpı eksi 6 artı 24. Artı 2 çarpı artı 4 artı 8. Burada gizli 1 var. Eksi 5 ile eksi 1 x'i çarptığımız zaman artı 5 kere 1 5x. Eksi 7 ile eksi 2'yi çarptığımızda yine artı 7 kere 2 14x. Artı 3 ile artı 4'ü çarptığım zaman artı 12x. Demek ki tanımı neymiş? Aynı işaretli iki sayının çarpımı artıdır. Aynı işaretli iki sayının çarpımı artı. Soru şeklimizi biraz daha değiştirelim. Uzun sorular çözelim. Aynı işaretli olduğu için arkadaşlar burası artı 6 kere 4 24. Artı 5'i ellemiyoruz. Aynen yazıyoruz. Toplama gerekti. Artı 29. Yine aynı işaretli için artı 3 kere 4 12. Eksi 20'yi ellemiyoruz. Aynen yazıyoruz. Çıkarma lazım. Büyük kardeşin işareti verilir. Eksi. 12'den 20'den 12 çıktı. 8. Burada hemen gizli bir yazalım. İşlem önceliğine göre yapacağız çünkü. Burada 50'den 1 çıktı 49 demek yok. Önce çarpma yapılır. Artı 50'yi aynen yazalım. Aynı işaretli olduğu için artı. 1 kere 6, 1 kere 5, 5. Toplama lazım arkadaşlar. Artı 55. Artı 60 ellemiyoruz. Gizli bir hemen yapıştıralım. Artı 60 aynen yazıyorum. Aynı olduğu için işaretler artı. 1 kere 12, 12. Burada aynı işaretler toplanıyor. Artı 72. Şimdi arkadaşlar diğer bölümümüze geçelim. Zıt işaretli iki sayının çarpımı. Yine örnekleri çözelim. Tanımını sonra beraber oluşturalım. 4 kere 3 12 ama eksi 12. 4 kere 3 12 yine eksi 12. Demek ki büyüğün işareti verilir. Kuralı geçerli değilmiş burada. Gizli bir yapıştıralım. 1 kere 7 7 eksi 7. Gizli bir yapıştıralım. 1 kere 2 2 eksi 2. Kuralını hemen yazalım arkadaşlar. Kuralı neymiş? Zıt işaretli iki sayının çarpımı zıt işaretli iki sayının çarpımı neymiş arkadaşlar? Eksi. Biraz da cebirlere uğraşalım. Zıt işaretli olduğu için eksi 3 kere 4 12. X'i yazmayı unutmayalım. Yine zıt işaretli eksi 6 kere 5 30x. Gizli bir yapıştıralım. Zıt işaretli olduğu için eksi 1 kere 7 7. Gizli bir yapıştıralım. Zıt işaretli olduğu için yine eksi 1 kere 8 8. Aynı işaretler toplanıp ortak işaret verilir. Eksi 15. Soru çeşitimizi arttıralım. Zıt işaretli olduğu için eksi 4 kere 5 20. Eksi 8 ellemeyelim. Toplama gerekiyormuş. Eksi 28. Artı 20 ellemeyelim arkadaşlar. Eksi. Gizli 1 var. 1 kere 2 2. Çıkarma gerekiyor. Artı 18. Eksi 30 ellemeyelim. Gizli 1 yazalım. Eksi 1 kere 5 5. Aynı işaretler toplanır. Eksi 35.
Zıt işaretli olduğu için eksi. 5 kere 7 35. Eksi 2'yi ellemeyelim arkadaşlar. Aynı işaretler toplanıp ortak işaret verilir. Eksi 37. Bir sonraki bölümümüzde devam edelim arkadaşlar. Çarpmanın dağılma özelliğini kullanarak öğrenelim arkadaşlar. Dağılma özelliğini dikkat edeceğimiz şey şu. Dışarıda artı. Aynı mı zıt mı derken dışarıdakiyle karşılaştıracağız. Artı 6 ile eksi 3 zıt olduğu için eksi 6 kere 3 18. Artı 6 ile artı 4 aynı olduğu için artı 4 kere 6 24. Zıt işaretlerde çıkarma yapılır. Artı 6. Artı 2 içeri dağıtacağız arkadaşlar. Aynı işaret olduğu için artı 4 kere 2 8. Artı 2 ile artı 7 aynı işaretli olduğu için yine artı. 7 kere 2 14. Topluyoruz. Artı 22. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Artı 6 ile eksi 8 zıt işaretli olduğu için eksi 48. Artı 6 ile artı 5 aynı işaretli olduğu için artı 6 kere 5 30. Çıkarmaya gerekiyor. Eksi 18. Eksi 7'yi dağıtalım arkadaşlar. Zıt işaretli olduğu için eksi 7 kere 4 28x. Zıt işaretli olduğu için yine eksi 7 kere 2 14. Devamını yapamayız çünkü bir eksi bir eksi. Gizli bir hemen yapıştıralım arkadaşlar. Aynı işaretli olduğu için artı 1 kere 6x 6x. Zıt işaretli olduğu için eksi 3 kere 1 3. Bu kadar. Şurada hemen arkadaşlar gizli birimizi yapıştıralım. Burası artı yazmadıysak işaret yazılı olmayanın artı olduğunu biliyoruz. Dağıtalım arkadaşlar. Zıt olduğu için eksi 1 kere 8 8. Aynı olduğu için artı, şuradaki 1'i de unutmayalım. Artı 1 kere 1x 1x. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Şu artı birimizi yapıştıralım. Dağıtalım arkadaşlar parantezimizi. Zıt olduğu için eksi 1 kere 3 3. Aynı olduğu için artı 1 kere 2x 2x. İşlemimiz bu kadar. Artı 4'ü dağıtalım arkadaşlar. Artı 4'ü. Zıt işaretli olduğu için eksi 4 kere 5 20. Gizli bir yapıştıralım. Aynı işaretli olduğu için artı 4 kere 1x 4x. Aynı şekilde arkadaşlar. Eksi 5'i dağıtalım. Aynı işaretli olduğu için artı 5 kere 2 10x. Zıt işaretli olduğu için eksi 3 kere 5 15. Eksi 4'ü dağıtalım arkadaşlar. Hepsini dağıtalım. 3 terimli olmasının hiçbir önemi yok.
Hep eksi 4 ile karşılaştırıyoruz. Yani parantezimizin en solundaki sayıyla. Eksi 4 ile eksi 2x aynı işaretli olduğu için artı 4 kere 2 8x. Eksi 4 ile artı 3y zıt olduğu için eksi 4 kere 3 12y unutmayalım. Eksi 4 ile eksi 5 aynı işaretli olduğu için artı 4 kere 5 20. Böylece çarpmanın dağılma özelliğini de kavratmaya çalıştık. Şimdi biraz da işlem önceliği üzerinden soruları çözmeye çalışalım arkadaşlar. İşlem önceliği ne demek? Önce parantez içini yap demek. Eksi 8 ellemeyelim. Çarpı. Eksi 2 artı 1'de ne yapar arkadaşlar? Çıkarma olduğu için eksi 1. Büyüğün işareti verilir. Şimdi çarpmayı hatırlayalım. Aynı olduğu için artı 8 kere 1 8. Eksi 9 ellemeyelim arkadaşlar. Önce parantez için halledelim. Eksi 7 artı 10 da artı 3. Büyük kardeşin işareti verilir. Zıt işaretli olduğu için eksi çarpmanın kuralını hatırlayalım. Eksi 9 kere 3 27. Artı 5 ellemeyelim arkadaşlar. Artı 4 burası da. Zıt işaretli olduğu için çıkarıyoruz. Büyük kardeşin işaretini veriyoruz. Aynı işaretli olduğu için çarpmanın kuralını hatırlayalım. Artı 2 kere 5 10. Artı 6'yı ellemeyelim. Burada toplama var. Eksi 3 eksi 4 de eksi 7 yapar. Çarpmayı hatırlayalım. Zıt işaretli olduğu için eksi 7 kere 6 42. Eksi 7'ye dokunmayalım. Eksi 8 artı 2 daha eksi 6 yapar. Aynı işaretli olduğu için artı 42. Şimdi arkadaşlar, şimdi cebirsel ifadelerle harmanlayarak gidelim. 2x 3x daha artı 5x çarpı eksi 8 eksi 1 de eksi 9. Şimdi çarpmayı hatırlayalım. Zıt işaretli olduğu için eksi 9 kere 5 45x. 4x 2x daha 6x artı 6x çarpı. Eksi 7 artı 3 de eksi 4. Zıt işaretli olduğu için yine eksi 4 kere 6 24x. X yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Eksi 6x eksi 1x de eksi 7x çarpı artı 1 eksi 10 daha eksi 9. İşareti yazılı olmayan artıdır. Aynı işaret olduğu için artı 9 kere 7 63x. Gizli birimizi yapıştıralım arkadaşlar. Eksi 1x artı 4x daha artı 3x çarpı artı 8 artı 3 daha artı 11. Aynı işaret olduğu için artı 3 kere 11 33 ve x. X unutmayalım. Gizli bir yazalım arkadaşlar. Eksi 8x artı 1x de eksi 7x yapar. Çarpı artı 1 eksi 10 daha eksi 9. Çünkü burası artıdır. Aynı işaret olduğu için artı 9 kere 7 63x.